Merhaba sevgili dostlar. Bu videomda sizden hacamatla ilgili sıkça gelen sorulara cevap vereceğim. Hepsini derledim. Hacamat nedir, ne değildir, hangi günler yapılır, hangi yaş aralığında yapılır gibi bütün sorulara. O zaman gelsin sorular.
Hacamat nedir?
Hacamat, kılcal damarlardan vakum ile kan alma tekniğidir.
Hacamat ne işe yarar?
Hacamat, kılcal damarlarda atıl kalmış, toksinli, dolaşıma girmekte zorlanan kirli kanı bir anda aldığı için hem anında hem de koruyucu hekimlik noktasında bedeni rahatlatmakta, bağışıklığı güçlendirmekte, kronik birçok rahatsızlıkta da tedavi yöntemi olarak kullanılmaktadır.
Hacamat niçin aç karnına yapılır?
Ufak ya da büyük birçok cerrahi işlemde aç karnı olması özenle istenir. Mide bulantısı, tansiyon düşmesine karşı dolu mide ile kusma refleksi gelişip kişide problem yaratmasın diye. Bunun dışında hadislerden yola çıkarsak da Peygamber Efendimiz tok karnına hacamat yaptırmak derttir der. Biz de kadim kültürlerde de biliyoruz ki dinimizde de hacamatı aç yaptırmak gerekiyor. İşin tıbbi tarafında da zaten cerrahi işlemden önce aç olmak en iyisidir.
Hacamat olursam canım acır mı?
Bu biraz da kişinin ağrı eşiğiyle alakalı bir durumdur. Özellikle de duygusal travma altındaysak acıyı bir nebze daha fazla hissedebiliriz. Ama eğer işinin ehli birine yaptırıyorsanız da çok fazla canınız yanmayacaktır. Belki ufak sinek ısırığı gibi hissedebilirsiniz.
Hacamatın yan etkileri nelerdir?
Hacamatın hiçbir yan etkisi yoktur. Bazı durumlar için uygulanılmaması gerekmektedir.
Hacamat hangi sıklıkla yapılmalıdır?
Hacamat koruyucu hekimlik noktasında, yani benim hiçbir rahatsızlığım yok, gayet kendimi iyi hissediyorum derseniz bile hem bağışıklığı güçlendirmek hem de hastalıkları önlemek için altı ayda bir mevsim geçişlerinde yapılmalıdır. Ama bunun dışında herhangi bir akut ya da kronik rahatsızlığınızda da bu işin eğitimini almış hacamat uygulayan birinden de üç, beş, yedi belki on seans bile arka arkaya yaptırabilirsiniz.
Hacamatta yaş sınırı var mıdır?
Farklı alimlerin farklı görüşleri vardır bu konuda ama benim araştırmalarım, uygulamalarımda özellikle de narkoza kalmış sezaryen doğumlarda bebeklere kırkının içinde bile yapılabilir. Yine altmış beş yaş üstü de dahil her yaşta güvenle yaptıracağınız bir tekniktir.
Hacamata gelmeden önce nelere dikkat edeceğiz?
Özellikle üç dört saat açlıkla geleceğiz. Çok uzun bir uykusuzluğun üzerine değil, birazcık dinlenmiş uykumuzu almış olarak geleceğiz. Bunun dışında da perhiz uygulamalarında birkaç gün öncesinden verenler var ama benim uygulamalarımda ve araştırmalarımda hacamata gelmeden önce hayvansal gıdalarda herhangi bir yasak yoktur. İstediğinizi de birkaç gün öncesinden de yiyip içip gelmiş olabilirsiniz. Sadece gelmeden önce açlık ve biraz daha böyle dinlenmiş, uykusuz gelmemenizi tercih ederim.
Hacamat için gereken şartlar nelerdir?
Özellikle kadınlar regil döneminden sonra yaptırmalıdırlar. Bununla birlikte yapılan ortamın nezih, Daha böyle hijyenik, daha böyle kokusunun ve havasının hoş, havadar bir yerde yapılması gerekir. Kişinin isteği doğrultusunda isterse oturarak, isterse yatarak da uygulanabilir. Hacamatın şifaya açık bir alanda, şifaya açık hem hasta için hem de yapan için şifaya kabullenici bir enerjide yapılması gerekir. Çünkü hacamat her şeyden önce çok önemli bir manevi şifa tekniğidir.
Hacamat uygulanan noktaların bir önemi var mıdır?
Tabii ki de, çünkü ne dedik? Meridyen noktalarının özellikle kavşak noktaları olan akupunktur yani geçiş noktalarına hacamat uygulanır. Bunlar zaten eğitimini almış biri için bilinen temalardır. Özellikle sırtta, başta, kalçada, ayakta birçok noktada hacamat uygulanır. Ama uygulanması gereken çok özel noktalar vardır ki işte oralar enerji bedenini de açacağı için fiziksel, ruhsal ve zihinsel bir denge getirecektir.
Hacamat hangi noktalara yapılmaz?
Hacamat özellikle ensede, ense çukuruna, koltuk altı kasıklar gibi büyük damarlarımızın geçtiği önemli bölgelere, el içi ve ayak altları gibi önemli refleksoloji noktalarına da yapılmaması gerekir.
Hacamatın uygulanma günleri var mıdır?
Hacamat aslında acil durumlar için her zaman uygulanabilir. Akut bir probleminiz gelişti ya da kronik bir rahatsızlığınız var ve üst üste seans yaptırmanız gerekiyorsa da yine ay döngüsü beklemeden, dolunay öncesi ya da dolunay sonrası diye beklemeden yaptırabilirsiniz. Ama eğer koruyucu hekimlik noktasında yaptırıyorsanız dolunay sonrasındaki günleri tercih edebilirsiniz. Ama bunun dışında illaki dolunay sonrası günleri beklemenize gerek yok. Dediğim gibi kronik bir problem varsa ayın her günü, her zamanı, her şartında yapılabilir. Çünkü hacamat özellikle akut problemlerde, zehirlenmelerde de en önemli tedavi yöntemlerinden bir tanesidir. Bunun dışında eski alimler çarşamba ve cumartesi yapılmasını istememektedir. Biz de uygulayıcı olarak çarşamba ve cumartesiye eğer şartlarda uygunsa yapmıyoruz. Ama kişi çok uzağa gidecek, belki imkanı olmayacak. Bu tür durumlarda da zaruri olarak çarşamba ve cumartesi de dahil yapılabilir.
Hacamat hadislerde çok vurgulanıyor. Bununla ilgili ne söylemek istersiniz?
Sadece İslam dini değil, bütün kadim kültürlerde hacamat uygulanan bir teknik. Yani bugün eski papirüslerden tutun da taş oymalara kadar hacamat yaptırdığına ve yaptıklarına dair bütün kavimlerin bir işareti, bir izi ya da bir kaynağı var. O yüzden sadece İslam dini değil, bütün dünyada ve bütün kültürlerde uygulanan bir teknik. Ama Peygamber Efendimiz özellikle de yetmişten fazla hadisle hacamata çok vurgu yapmıştır. Çünkü bu dünyada potansiyelimizi gerçekleştirmek için insan olarak sağlıklı olmaya, en iyiye, en güzel bedene sahip olmamız gerekiyor ve bağışıklığı güçlendiren, vücudu çok gençleştiren ve dinamik tutan En önemli uygulamalardan bir tanesi hacamattır. O yüzden de hacamata çok önem vermemiz gerekiyor. Ne diyor Peygamber Efendimiz? Uyanık olun, hacamat olun. Uyanmak hacamatla başlar.
Hacamat iş kaybına sebep olur mu?
Hayır, çok basit ve kolay bir uygulamadır. on beş yirmi dakikanızı alır ve sonrasında da hayatınıza çok normal devam edebilirsiniz. Doğru kişinin yapmasıyla zaten kişinin bedeni yıpratılmadan ve gerektiği kadar da kan alınarak kişi zaten hacamattan kalktıktan sonra çok rahatlayarak günlük hayatına dönebilir.
Hacamat hangi hastalıklara iyi gelir?
Şu anda aklıma gelenleri sayayım. Uygulamada o kadar güzel cevap verdiği hastalıklar var ki. Örneğin yüksek tansiyon, Alzheimer, kolesterol, karaciğer problemleri, deri problemleri, panik ataklar, psikolojik rahatsızlıklar, otoimmün rahatsızlıklar, sara, epilepsi, göz problemleri, duyma problemleri, vertigo, baş dönmesi, diz altı, ayak üşümeleri, fıtıklar, kronik yorgunluk, hafıza kaybı, aftlar, bağırsak problemleri, kısırlık, şeker problemleri, tiroid, rahim problemleri. Yani şunu anlatacağım arkadaşım. Bedende bir yer doğru düzgün kanlanmıyorsa orası hasta olmaya mahkumdur. Hacamat ne yapıyor? Orada kanlanmayı sağlayarak, kirli kanı alarak ve kanı yenileyip temiz kanı çok hızlı bir şekilde o alana ulaştırarak bol oksijenle bedendeki problemi en kökünden çözüyor. O yüzden çok önemli bir tedavi yöntemidir.
Hacamattan sonra sonuç alınmazsa ne yapılmalı?
Eğer kişi bir kere geldi ya da iki kez geldi sonuç alamıyorsa yaptırmaya devam etsin. Çünkü blokajı fazlaysa, kan kirliliği fazlaysa, bölgesel açılmadıysa, kanlanması olmadıysa kişinin problemi zaten devam edecektir. Yani bu şunu gösterir. Orada hala kanlanması düzelmemiş bir akış vardır ve problem çözülmüyordur. Yani hacamatın aslında yaptığı şu: bedeni bol bir şekilde oksijenlendirmek, yine fiziksel ve enerji bedeninin blokajını açmak ve akışı sağlamlaştırmak. Bir bedene yaşam enerjisi ve bol oksijen giriyorsa problem diye bir şey olmaması gerekiyor. Hacamat da bu noktada çok önemli bir tedavi yöntemi. Yine tekrar ediyorum. Birkaç kez yaptırdınız, pes etmeyin. En az beş altı seans yaptırın ki günümüzde kötü beslenme, kötü hava şartlarından ve zihnin ürettiği blokajlardan dolayı inanın bedenlerimiz çok tıkalı ve blokajlı. O yüzden hacamat yaptırmaya devam edin.
Hacamat kansızlığa sebep olur mu?
Kansızlığa sebep olmaz. Bilakis kansız olan hastalarda doğru bir kişinin uygulamasıyla kansızlık problemlerini bile giderebilirler. Hacamatta alınan kan kirli kandır ve bedene dolaşıma girmekte zorlanan kandır. Özellikle de kansızlık problemlerinde de yine hacamat olun ki beden kemik içinde de uyararak çok hızlı yeni kan yapılmasını sağlayacaktır. Kanlanmayı arttıracaktır.